Şu açıdan önemlidir. Bir belgesel yanı var. İki, yazarın o gün söyledikleriyle sonradan yazdıkları arasında bağlantılar, değişimler, gelişimler nedir? Onu tespit etmek mümkün. Tabii sözlü tarih her zaman yazılı tarihe katkıda bulunuyor. O bakımdan onları ben çok önemsiyorum. Birçok şeyi şimdi yenisini de yapıyorum. TRT 2'de Karalama Defteri. Ondan da kitaplaştıracağım. Bir yazarın kitabından öte şeyleri, kitabın içeriğine destek olacak bazı şeyleri de konuşmalardan elde ediyorsunuz.